Merhaba, ben İbat. 2011'den beri bir protez kullanıcısı olarak uzun bir yolculuktan geçtim. Bu süreçte düşmeyi, kalkmayı, sabretmeyi ve doğru adımı bulmayı öğrendim. ProtezPusulası hesabıma hoş geldiniz. Burada protezle yaşamın gerçeklerini paylaşacağım. İlk protezim pinli sistemdi. O klik sesiyle her gün yeniden başlamayı öğrendim. Zorlukları da anlatacağım, çözümleri de. Bakım, denge, yürüyüş, yılların hataları ve tecrübeleri. Bu yolculuk sadece benim yolculuğum değil, senin, benim ve bu yoldan geçen herkesin yolculuğu. Gelecek videolarda buluşmak üzere, kalın sağlıcakla.